Evren gelişen teknolojimize rağmen hala daha pek çok sırrı barındırıyor. Gün geçtikçe bilim adamları yeni şeyler keşfediyor. Sır perdeleri adım adım aralanıyor. Amerikalı bilim adamları geçtiğimiz günlerde yeni bir gezegen keşfettiklerini ve bu gezegenin dengeli olduğunu fakat dünyadan farklı fizik yasalarına sahip olduğunu açıkladılar. Bu gezegenin sır perdelerinin aralanmasında etkili olması beklenen bir adım var. Özellikle de uzay, tıp ve benzeri bilim alanlarındaki ilerlemeler bu alanda etkili olacaktır. İngiliz gazetesi Daily Star, Amerikan uzay bilim araştırma çalışmalarının ümit vaat ettiğini yazdı. Haberin devamında dünyaya denk bir gezegenin keşfedildiği fakat fizik kurallarının tamamen ters olduğu yazıldı. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Ajansı NASA tarafından yayınlanan basın açıklamasına göre keşfedilen yeni gezegene Kepler on altı kırk dokuz c adı verildi. Kepler Uzay Teleskopu tarafından keşfedildiği açıklanan gezegen, Cygnus takım yıldızında dünyadan üç yüz ışık yılı uzaklıkta yer alıyor. Kepler on altı kırk dokuz c'nin dış gezegenler arasında dünyaya en çok benzeyen gezegen olduğu ve benzer bir sıcaklığa sahip olduğu açıklandı. Dünyanın büyüklüğünün bir nokta sıfır altı katı olan gezegen, dünyanın güneşten aldığı ışığın yüzde yetmiş beşini alıyor. Ancak dünyadan farklı olarak yeni keşfedilen gezegen, kırmızı bir cüce yıldızın yörüngesinde dönüyor. Cüce yıldızlar, gezegenlerde yaşamın ortaya çıkmasını engelleyen yıldız parlamalarına neden olurlar. Kepler tarafından tespit edilen sistemde ise henüz böyle bir olay gözlenmedi. New York Post gazetesi şu yazıya yer verdi. on üç nokta sekiz milyar sene önce gerçekleşen büyük patlama sonrası meydana gelen iki gezegenden birisi, dünya gibi yaşama elverişli ve kendisinde canlıların türediği bir yer olurken, diğerinde de aynı şartların sağlanmasına imkan olsa dahi böyle bir durumun olmadığını görmek çok şaşırtıcı. Açıklaması çok güç bir durum. Buraya kadar her şey diğer gezegenlerde olduğu gibi görünebilir ancak bu gezegeni diğerlerinden ayıran çok daha farklı bir konu. Gezegenin gündüz yüzeyinde buharlaşan demir daha sonra gece yüzünde yağmura dönüşüyor. Böylece gece olan tarafta demir yağmur yağmış oluyor. Demirin bile buharlaştığı gündüz yüzeyi ise çok ciddi bir radyasyonla karşı karşıya. Güneşin dünyaya gönderdiği radyasyonun binlerce kat fazlası olan buradaki radyasyon aşırı yoğun bir sıcaklığa neden oluyor. Demir yağmurları sadece birkaç gün görülmüyor. Neredeyse her gün bu gezegenin gece tarafında demir yağmurlarını görmek mümkün. Sabah vakitlerinde ise demir buharı veya buna benzer materyaller görülmüyor. Bunun en önemli nedeni ise gece vakitlerinde demirin yağmur şeklinde yeryüzüne yeniden inmesi olarak gösteriliyor.
Kepler on altı kırk dokuz c ismi verilen gezegen, küçük kırmızı cüce yıldızına oldukça yakın bir konumda bulunuyor. Gezegenin yıldıza yakınlığı nedeniyle Kepler on altı kırk dokuz c'nin bir yılı dünyanın on dokuz buçuk gününe eşit durumda. Yıldız sisteminde Kepler on altı kırk dokuz c'nin yanında bu gezegene benzer büyüklükte bir kayalık gezegen daha keşfedildi. Ancak bu kayalık gezegen yıldızına Kepler on altı kırk dokuz c'den yarım kat daha uzak bir konumda. Bilim insanları önümüzdeki dönemlerde Kepler on altı kırk dokuz c gezegenini daha detaylı bir şekilde incelemeye çalışacak. Gezegenin atmosferik yapısı veya yüzey suları gibi konularda şu an için pek bir bilgiye sahip değiliz. Bildiğiniz gibi oksijen ve su yaşamın olmazsa olmazları. Boyutları ve yıldızına yakınlığı kusursuz olsa dahi bir gezegen iyi bir atmosfere sahip değilse yaşam umutları da suya dökülüyor.